Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Evet, yine takipçilerimizden olan Avusturya'dan sevgili Gülbenk kardeşim bağlamasını getirdi bize. Bayram tatiline gelmişken bağlamamı da götüreyim, yaptırayım demiş ve bizi buldu. Bağlamasını bize bıraktı sevgili arkadaşlar. Bayram sonunda gelip teslim alacak. Bağlamamızın neyi vardı? Bağlamamızın sapı öne gelmişti. Eşik payı kalmamıştı. Ve üzerlerinde, klavyenin üzerlerinde kırıklar vardı. Yine kapağının bir kısımlarında kırıklar oluşmuştu. Teknemizde çatlaklar vardı. Çatlaklarımızı yaptık. 3-4 çatlak vardı böyle. Onları hallettik. Boşlukları, çizikleri tamir ettik sevgili arkadaşlar. Ve ben klavyenin üzerindeki fazla polyesteri aldım. Kaba tesviyesini yaptım. Tesviyeyi birlikte tamamlayacağız. Bağlamamızı temizleyip telleyeceğiz. Ve birlikte test yapacağız sevgili arkadaşlar. Daha önce yine divan tesviyeleri yapmıştık. Bu da yine 51 tekne, büyük bir tekne. 51 divan bağlaması. Bunun tesviyesini de yine birlikte yapalım. Bayağı bir istek gelmiş. Tesviye yapar mısınız diye. Daha önceki videolarımızda da var zaten ama yine bir tane daha tesviye paylaşmak istedim sizlere sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu bağlamanın klavyesi sapı öne gelmişti bayağı. Eşik payı sıfırdı yani. Biz tesviye yaptık. Tesviye ile birlikte 4,5-5 milim kadar eşik payı da çıkarttık piyasaya sevgili arkadaşlar. Şimdi tesviyemizi birlikte tamamlayalım. Ondan sonra kırıkların da üzerindeki fazla polyesterlerimizi temizledikten sonra birlikte tel perde yapacağız ve çalacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle birlikte bir bakalım isterseniz. Gel Ali'ciğim, bir gösterelim böyle. Buradan biraz ben çekme payı verdim. Bağlamamızın sapı yumuşak bir sap. Zaten bu kadarını da çekiyor. Ama ben yine bir ince tesviye ile tamamlayacağım bunu. Gülben kardeşim bozlak düzeni çalıyormuş. Ters telleme yapacağız buna. Yani kalın tel takacağız, bam bam takacağız. Ona göre de bir çekme payı vermemiz gerekiyor. Çalma sistemine göre de çekme paylarını ayarlamak zorundayız. Yoksa ya az çeker ya çok çeker. Problemler çıkabilir. 80 numara zımparayla tesviyesini ben sonlandıracağım. Ondan sonra da bağlamamızı parlatacağız. Tesviye polyesterlerini döktükten sonra tesviye yaparken önce 60 numara zımparayla ben kabasını zımparalıyorum. 80 numara zımparayla da tesviyeyi getirdikten sonra ince zımparalarla tesviyemizi bitirmiş oluyoruz.
Bu kadar çekme payını çekiyor. Ama az bir şey daha rahatlatmak istiyorum sapın üzerine. Çarpmalardan dolayı klavyenin üzerinde bayağı bir kırıklar vardı sevgili arkadaşlar. Polyesterle onları da doldurduk. Klavyenin üstünde vengi ağacı var. Polyesterin altında yine tabi dolgu verniği olmadan polyester tutmayacağından. Yani söylemek istediğim, vengi ağacı hassas, yağlı ağaç. Cilayı fazla kabul etmiyor. O yüzden vengi bağlamalarımızı biraz daha dikkatli kullanmak gerekiyor. Çarpmalardan, vuruklardan korunmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Özellikle vengi ağacı, dut ağacı, paduk ağacı gibi yağlı ağaçlar varsa bağlamalarımız, onların cilasını yapmak zor olduğu gibi korumak da zor. O yüzden fazla sağa sola çarpmamak gerekiyor. Cilayı üzerinden çabuk atıyor. Ufak darbelerde bile üzerindeki cilayı atar ağaç. Bu tür sazı olan, bağlaması olan arkadaşlar varsa daha dikkatli kullanmalarını tavsiye ediyorum ben. Bu tür büyük bağlamaların tesviyesini oturtturmak biraz zor oluyor sevgili arkadaşlar. Bir de her bağlamanın sapı aynı derecede çekmiyor. Sert, yumuşak ya da farklı yerlerden çekiyor. Onu tutturmak bayağı bir zor.
Tesviyemiz bitti. Klavye kenarlarının keskinliğini de aldıktan sonra diğer eksiklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bakalım şöyle. Evet. Klavye kenarlarının da keskin kalmaması gerekiyor. Evet, tesviyemiz tamamlanmış oldu. Şimdi şöyle yamalıklar vardı. Polyester yamalar yapmıştık biz buna, kırıklarına, vuruklarına. Oralarda temizledikten sonra yine burada kırıklarımızın üzerinde polyesterlerimiz var. Hepsini temizleyeceğiz, tesviye yapacağız ve parlatacağız bağlamamızı.
Evet, bu izler kaybolmayacak tabii ki, yaralandığı için bunlar, ezildiği için. Ama üzerine polyesterle yama yaptık biz bunların. O ezikler kayboldu. Elimizi sürdüğümüzde tertemiz, dümdüz elimize hissedeceğiz onu. Yine eşik kenarında da vardı, orayı da doldurduk. Bağlama büyük olunca bir yere sığmıyor tabi. O yüzden sağa sola çarpıyor tabi buraları. Köşelerden özellikle kırıklar oluşuyor. Bu bağlamada da aşırı çoktu. Biz oraları yapıştırdıktan sonra üzerlerine polyester yama yaptık. Evet. Sanırım tamamdır bu taraf. Yine en son 400 numara zımparayla çiziklerin hepsini alacağız. Ama bağlamada bayağı bir çizik vurup var. Hepsinin çıkması tabii ki imkansız. Çıkabilenleri biz çıkartmaya çalıştık. Yani komple bir polyester olması lazım hepsinin kaybolması için. Kardeşim de Avusturya'dan bayram iznine gelmiş. Bayram sonu gidecek, o yüzden yetişmeyeceği için biz olabildiğince çabuk yapılacak işlemleri yapmaya çalışıyoruz.
Kapağın üzerindekiler de bitti. Buralara bir işlem yapmamıştık. Bunun üzerindeki burgular vidalı burguydu. Onları çıkartmak biraz zor oldu. Ufak tefek patlaklar oluştu ama onları tamir ettik. Şu anda bir sıkıntı yok. Yine bu tabi perde izlerini ben temizleyeceğim güzelce. Ama önce şu teknemizin üzerindeki kırıkları yapıştırdığımız yerleri tesviye yapmak istiyorum. Parlak yüzeylerin üzerine gelmiş polyesterleri temizleyeceğim. Çünkü onlar ileride atabilir. Biz kırıklara yakın yerlerin parlaklığını aldık. Ama tabi akıntılar oluşmuş. Onları ben hepsini temizleyeceğim. Divan bağlamamızın cilasını bitirdik. Kırık yerlerini cilalamıştık biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Buralara yama yaptık. Yama yaptığımız yerleri zımparalayıp tekrar polisaj yaptık. Kapağındaki yamaları da düzelttik. Üzerinde bayağı bir vuruklar falan var. Onların dediğim gibi gitmesi için komple cila olması lazım. Kazınıp tekrar polyester olması lazım. Tesviyesini yaptık. Üst eşiğini de çaktım ben. Şimdi perdelerini bağlayacağız. Buna yeni bir takım burgu takacağız. Eski burguları vidalı burguydu. Söktük onları. Bir takım da burgu taktıktan sonra telleyip beraber çalacağız. 0.35 misine ile bu bağlamaya 23 tane perde takacağım ben. Normal bozlak düzeni yapmayacağız. Normal telleme, tel perde yapacağız sevgili arkadaşlar. 23 ana perdemizi takacağız. Bu bağlamanın hiç eşik payı kalmamıştı tesviyesini yaptığımızda. Tesviye ile biz bu bağlamaya 4,5-5 milim kadar bir eşik payı verdik. İnşallah tellediğimiz zaman da güzel olacağını düşünüyorum.
Evet, 23 tane perdemizi bağladık. Eski yerlerine bağlamaya çalıştım ben yine. Üzerine gelmeyenleri de yerlerine çektim aynı izlere. Yine kontrol edeceğiz perdeleri yerinde mi değil mi telledikten sonra. Şimdi burgularını da ayarlayalım bağlamamızın. Vidalı burgular kalın olduğu için her burgu buraya olmayacak. Fazla tıraşlamadan kızılcık burgularını ben yerlerine takacağım. Tam ayarını da raybayla yapacağız sevgili arkadaşlar. Oturmayanları raybayla yerine oturtacağım. Bağlama büyük olduğu için, divan olduğu için burgularının sağlam olması lazım. Evet, raybayla tam olarak oturtacağız şimdi. Evet. Tamamdır. Burgularımızın tellerini takabilmek için bunlara bir tane de delik deleceğim ben. Bu burgularımızın delikleri yok.
Evet. Herhangi bir köprü koyup ben eşik payını görmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bir tane köprü takacağım ve bağlamamızın eşik payına bakacağım şöyle. Burgularımızın hepsini pudralayacağım. Pudra hem rahat dönmesini sağlıyor. İçerisindeki gıcırtıyı alıyor. Hem de akordu uzun süre bozmadan durmasını sağlıyor. Akordun çabuk bozulmamasına da, akort yaparken de rahat dönmesine yardımcı oluyor pudra. Pudranın haricinde hiçbir şey denemeyin sevgili arkadaşlar. Özellikle burgoyu ıslatanlar var. Burgu akort bırakmasın diye. O zaman burgu şişer. Bu sefer ikinci bir akortta dönmez. Kesinlikle ıslatmayın. Tavsiye etmiyorum. Evet, eşiğimizin yüksekliği de şu an 4,5 milim. 4,5 milim eşik. Tam kıvamında geldi sevgili arkadaşlar. Kapağı değiştirmeden tesviye ile eşik payı vermiş olduk. Ama iki sefer tesviye yaptım ben bunu tabii ki. O eşik payını çıkartabilmek için. Normalde divan sazlarda 6,5-7 milim eşik payı daha güzel olur ama 4,5-5 milimle de çalınabilir yani. Sıkıntı olmaz.
Evet sevgili arkadaşlar, divan bağlamamızı da telledik, bitirdik. Eşik payımız çok güzel, tellerimizin yüksekliği çok güzel, rahat oldu. İnşallah kardeşim de bunu beğenecek. Ta Avusturya'dan getirdi bunu bize. Sevgili takipçilerimizden yine kırıklarını da yaptık. Şimdi sesini merak ediyorsunuzdur bunun neden böyle çıkıyor diye. Sevgili arkadaşlar, buna biz ters telleme yaptık. Sevgili kardeşimin isteği üzerine. Alt tellerimiz 0.35. Ortaya bam bam taktık ve üst telin yanında yine 25'lik ve yine bam bam telimiz var. Ve şu an biraz sert tabii ki altta 0.35 olduğu için, ters telleme yaptığımız için. Ama sesi gayet güzel. Sevgili kardeşim böyle ters telleme olarak çalıyormuş. Çarpmamız, dızırtımız falan yok sevgili arkadaşlar. Evet, çok güzel de oldu. Arkadaşım güle güle kullansın. Evet sevgili arkadaşlar, bağlamamız bitti. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda değişik bir işçilikle karşınızda olacağım. Ama videomuzu kapatmadan önce sizlere bir sürprizim var. Bana bu mesleği öğreten sevgili babam yanımızda. Bize sürpriz yaptı, ziyaretimize geldi. Ben şimdi sizleri babamla tanıştırmak istiyorum. Sevgili babam yanımızda, bize sürpriz yaptı, ziyaretimize geldi. Babacığım teşekkür ederim. Bu mesleği bize öğrettin. Buradan sevgili takipçilerimize de bir el sallar mısın?
Hepsine selam olsun.
Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar, yine bir videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda inşallah başka bir videoyla, başka bir işçilikle karşınızda olacağım. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın efendim.